Şehir buluşmaları kapsamında il il dolaşıyoruz. Geçen hafta da ben Samsun'daydım. Bugün buradayım. Sonra şimdi bu bir teşkilat birimi organizasyonu. Benim seçim işleri başkanı olarak kendi çalışmalarımı da eklediğimde böyle uzun uzun bir gündem bizi bekliyor süreç, trafik. Dolayısıyla ben de bugünden sonra muhtemelen Eylül 15'ten sonra seçime kadar bir 81 il programı daha kendime çıkartacağım. Çok yoğun çalışıyoruz. Neden? AK Parti nevi şahsına münhasır haliyle Türkiye'nin ve dünyanın en önemli partilerinden biri, en önemli organizasyonlarından biri. Aslında dünyanın en iyi partisi diyebiliriz belki de AK Parti'ye. Böyle bir iddiamız var. Çünkü liderimiz de gerçekten feleğin çemberinden geçmiş, adeta hadlerden geçmiş. İstanbul'da nevi şahsına münhasır teşkilat denemesinin üzerine o günkü şartlarda Büyükşehir Belediye Başkanı olmuş ve o çöpün, çamurun, çukurun olduğu İstanbul'u gerçekten taşıdığı nokta itibariyle de Türkiye insanının, milletimizin gönlünde taht kurmuş bir liderimiz de var. 21 yıldır iktidarda 22. yıl dönümümüzü, yaş dönemimizi kutladık. Dolayısıyla o parti olmanın bütün hususiyetlerini yerine getiren ve Türkiye'yi bir baştan bir başa imar eden, var olan prangaları söken, zincirleri koparan, yasakları kaldıran, demokratik tabloların gelişmesine katkı sunan, özgür bir Türkiye için uğraşan, daha müreffeh bir Türkiye ve dünya inşasına olağanüstü derece katkı sunmanın gayreti içerisinde bir organizasyon olarak görüyoruz. AK Parti döneminin, Cumhur İttifakı'nın bu ülkeye kazandırdığı en büyük iş nedir diye sorarlarsa ben başkanlık sistemi diyorum kazanma. En büyüklerinden biri. Neden? Ya parlamenter sistem devamlı kriz üretiyor, kaos üretiyor, kargaşa üretiyor. Parlamenter sistemin dünyada doğru düzgün işlediği bir yer yok. Nispeten işleyen yerlerde, Almanya gibi, İngiltere gibi parlamenter sistem dünyada gitmiyor, Türkiye'de hiç gitmiyor. Tam bağımsız Türkiye. Artık biz sadece bize bakıyoruz. Biz bizim çıkarımıza bakıyoruz önce. Bizim çıkarımız. Beni önce ben ilgilendirir. Bizim milletimiz ilgilendirir. Bu coğrafya ilgilendirir. Türkiye Cumhuriyeti ilgilendirir. Sonra bu coğrafya ilgilendirir. Biz bağımsız olmadığınız sürece hiçbir şey üretmeniz, özgün hiçbir iş yapmanız mümkün değildi.
Tam bağımsız bir Türkiye yolunda kat ettiğimiz mesafe AK Parti döneminin en önemli icraatlarındandır, yaptıklarındandır. Partiler demokrasinin vazgeçilmez unsurları. Seçim, parti zaten seçim varsa parti var. Yani partiler seçim için kurulur. Parti önemli, seçim önemli, demokrasi önemli. Demokrasi için de partiler ve seçim çok önemli. Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu özellikle son sürecine iyi bakın. O kadar ilkesiz davranırsanız, o kadar rüzgara göre pozisyon alırsanız, o kadar muvaffak olmak için her yolu mübah görürseniz işin varacağı yer burasıdır. Peki nereye vardı iş? Geldiğimiz noktada en tepe işi kısmını söyleyeyim. Bence Cumhuriyet Halk Partisi bir parti olma, burada basının eşliğinde söylüyorum, vasfını kaybetmiştir. Hatta Cumhuriyet Halk Partisi'nin adı artık Cumhuriyet Halk Partisi olmamalıdır diye düşünüyorum. Çünkü ne Cumhur'dan ne halktan yana hiçbir şey kalmamıştır. Partisi de gitmiştir. Parti kısmı da yok yani C'si yok, H'si yok, parti de yok. Parti de değil. Cumhuriyet, Cumhur'dan yana hiçbir şey yok, halktan, halkçılıktan yana hiçbir şey yok. Parti anlamında da hiçbir şey yok. Yollar işte nereye geldiğimiz havaalanı anlamında, havaalanları anlamında, üniversite, bunları biliyoruz. Çok güzel gittik işte diğer az önce anlattıklarımla beraber düşünün. Çok iyi gittik ama bir pandemi süreci, ardından Ukrayna, ardından deprem. Ya depremi sakın küçümsemeyin. 104 milyar dolardan bahsediyoruz. Yani 104 milyar dolar bir külfetin bir anda yük olarak geldiğini düşünün. Pandemi ve Ukrayna Savaşı'nı da düşünerek düşünün. Bu olduğuna göre İstanbul depremi olabilir. Onun için biz İstanbul'da çok hızlı bir şekilde evleri yenilememiz gerekir. Bunun için yarısını ver, yarısını ben vereyim şeklindeki hamleleri düşünün. Şimdi yeni hamlelerin vesaire devreye sokulmaya çalışıldığını düşünün filan. Kolay süreçlerden geçmedik. Maliye politikalarını yürüten arkadaşlarımızla, bakanlarımızla bir aradaydık. Ben çok ümit varım mesela. Evet, şöyle bir yıllık bir zor sürecimizin olabileceğini ben de öngörüyorum. Sonrasında çok uzun vakit geçmeden önce Sayın Cumhurbaşkanımız da ifade ettiği şekliyle tek haneli rakamlara enflasyonun yeniden ineceğini, yeniden faizlerin düşüş trendi içerisine geçeceğini ve Türkiye'de bu yatırımların, kredi imkanlarının ve diğer imkanların o en eskiden geldiğimiz noktanın da öteye geçilebileceğini ben de anlıyorum açıkçası.